Eyvallah. Ölmedim lan, helal bana.
Bir daha aldım.
Birliği hazır mı Murat?
Durma. Hazır.
Bekle. Minör, minör, minör.
Aldım. Lan kür attım önce dur. Minor atacağım. Bana de ay amına iki Doğukan.
Vallahi döndü on K yetişmedi. Oğlum bunlar tam var.
O mage beni çekebilir mi lan?
Bunlar nasıl geçeceğiz burada?
Bunları keseriz.
Mage yok, mage yok.
Gel ön kapıya keseriz gel.
Ahmet sen de gel. Tonat Ahmet. Tüm S C bastım.
Geldim geldim geldim.
S C'leri bastım Murat. Ölmez bundan sonra. Bas S C'ni full.
Gel. Bas full S C'ni.
Parti bana ver. Parti bana ver.
Parti sende gel.
Tonat sol tepe gel.
Bu kim ya?
Ahmet sen de Tonat hadi kanka.
Geldim oğlum, ben Murat'ın yanındayım hadi.
Tamam geri gelin. Ahmet partiyi verin bana Murat.
Gel Doğukan oyna. Beni kesemezler.
Ahmet partiyi geri döndür bana.
Gel.
Partiyi geri döndür.
Gel. Okçu. Aha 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 piçin oğlu geliyor. Aha.
Geri gel durma, geri gel durma.
Siktir git buradan. Belasını siktimin.
Geri gel. Ee, kankam yaklaşsana.
Şerefsiz.
Geri gel Murat.
Doğukan hazır. Hazır. İsim ver isim.
Murat geri gel, birliği açacağım. Biraz gerideyim.
Hazır.
Birliği açacağım. Yaklaş.
Hazır.
Yaklaş. En arkada.
Uçtum. Uçtum Doğukan ona uçtum.
Uç, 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 vur. Tek yedi.
Güzel uçtun mu?
Evet.
yetmiş beş atıyor. Bana yetmiş.
Bırak.
Kür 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 at keseyim.
Dur bırakma onu. İçindeki scraper var. Hazır ol scraper.
Hazır. Hazır.
Hazır. Süper tor.
Bana bana döndürüyor. yetmiş beş attım.
Süper tor. Süper tor. Ahmet durma.
yetmiş beşliyim ben de. Çıktım.
Öldü öldü. Do Lan tüh skill yok.
Öldü helal helal. Ben kendimi kır açacağım.
Öldü.
Ahmet durma.
Kaldırdı Doğukan. Rezledi.
Ahmet'i rezledim ben. Ahmet durma diyor kanka. Yani kesin birliği olsun.
Adam rezledi. Bir daha kesiyorum Doğukan.
Kanka Dexter takılı tak.
Yaklaş birliği hazır. Ahmet yaklaş vur birliğe. Maris'te.
Ahmet gel, öldürdüm Ahmet.
Tek yiyecek. Vur. Vur Ahmet.
Ahmet. Ben öleceğim Ahmet.
Geç kaldım.
Murat Turk'un at var mı skill?
Aldım Murat körünü.
Var mı skill? Var mı skill?
Skill ver, skill ver.
Ee, ben de bir kür at bana kür Ahmet.
Aldım kürünü, aldım kürünü, minor at Ahmet. Minor at.
Oluyor mu sırayt Murat?
Nerede?
Lan ne slide on kat amına koyayım.
<laughs> Flight oluyor mu diyor ya.
Senin atacağın on kan amına koyayım ya.
Attın oğlum bir on at ya. Flight atmayı bırak.
Aldım kürünü Ahmet, aldım.
Oğlum nasıl atayım? beş tane atakırlar amına koyayım.
Ahmet yanaş alacağım. Yanaş sağ yap, sağ yap, sağ yap. Slide at lan bir şey yap. Sola çarp. Bana D B atacak, bana kür at Ahmet, aldım sana. Kür at.
Yok yok atmıyor atmıyor.
Gel gel gel.
Geliyorum. Kime bas?
Doğukan bak sadece scrap. En zayıf halka o. Onu indirip kaldırıyoruz. İndirip kaldırıyoruz.
Kime?
Scrap scrap.
Kanka ben Malis atıyorum. Ahmet vurmadığı için kesemedim adamı.
Doğukan S C'si yok Angel Cold'un. S C'si yok. Ölecek. Malis atarsan ölür.
Geldim kanka.
Malis atarsan ölür.
Ver şimdi.
S C'si yok. Buff'ı yok.
Scrap'ı açacağım. Scrap solda Murat. Solda solda. Hazır vur.
At scrap'a at.
Yaklaş vur. Malis de Tek yedi.
Nerede lan? Lan on K on K on K on K on K.
En solda en solda.
Bunu ettim. Attım künü Murat.
O
on K
Gel
tek kesiyor beni.
geliyor. Sen devam et ona.
bas künü bebe.
Devam et ona.
Tor bastım süpere. Birliğe süper açacağım.
Ahmet.
Hazır.
Kestim scrap'ı.
Süperle.
Kestim.
Malis vur. Desi yok. Tek yedi var.
Dur şunu keseyim bir. Ölmüyor amına koyayım.
Abi isimlere vurmuyorsunuz ki. Biz bu adamlar nasıl sonra düşüyoruz?
Tamam oyna hadi. Yurdum var öldü de. Ay amına koyayım.
Birliğe hazır ol.
Hazır.
Hazır. Hazır.
Yaklaş vur.
Vur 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 vur. Vur ölecek ölecek ölecek. Vur. Devam et devam et devam et. Ölüyor öldü.
Attım Ahmet.
Aldım Ahmet kürünü.
Tamam bir daha tut yerdeyken. Yerdeyken tut.
Kaldırdı Doğukan kaldırdı.
Rezil solu vur. Vur.
Gel. Öldü.
Ahmet hadi.
Öldü. İsim
Murat tek
Arkadaydı.
isim isim isim.
kesiyor ya. Bir daha tut yerdeyken.
Tekrar.
Make-up'tan aldım körünü.
Ben bu Ahmet attım. Bir daha tut yerdeyken birliği. Kürünü at, kürünü at attım o.
Aldım Doğukan sana kür. On kat kendini.
Yerdeyken tut, yerdeyken tut, yerdeyken.
Tuttum.
Rezil solu vur.
At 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 at.
Bir.
At.
Kes.
Şimdi siktir git. Bir daha.
Açıl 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 açıl. Bir daha, bir daha. Kürünü at, kürünü at, kürünü at.
Başka isim döndürme kaldırmaz bir daha.
Kaldırır, kaldırır. Murat attım kürünü.
İsim ver o kaldırana kadar.
Dağınık dur. Hayır hayır hayır. Dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur demek yeme.
Doğukan sana bir yüklenirse yarı yedik.
Hazır ol birliğe.
Hazır.
Kaldıracak, kaldıracak. Hazır ol.
Kaldırmaz.
Kaldıracak.
Bir anda Hana, bir anda Hana.
Kürünü at, kürünü at, kürünü at. Kürünü at. Ahmet attım kürünü durma. Murat Murat.
İsim ver. Ahmet aldım kür.
Birliğe yaklaşacaksın. Verecek birliğe. Durma.
Hazır. Ahmet aldım kür.
Durma.
Hazır.
Ahmet'i kür attım. Bekle. Rezime gidiyor şimdi. Bekle sonra.
Rezlemiyor amına koyayım. Aldım kürünü.
Debirim debirim Murat. Kürüm attım Murat.
Sen yarrağı yedin işte. Şimdi yüklenecekler sana.
Kürüm attım Murat.
Ne yapacaksın?
Murat.
Meyirmat, meyirmat, meyirmat.
Aldım.
Sana diyorum ki adamlar sana dönerse öleceğiz.
Oğlum atıyorum o kadar basmıyor beni. Lan Murat atıyor lan.
Adamlar sana... Aa kaldırdı, gel. Gel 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 gel. Ahmet gel, bir tane vur Ahmet, bir tane vur, keseceğim ben onu. Bir tane. Bir tane. Ahmet hadi.
Düştü düştü düştü.
Bir daha bir daha kaç kaç. İkinci tura. C P'nin ikinci turu var mı? Ha?
Var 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 var.
Hazır. Hazır. Dön. Dön yakala Ahmet. Dön yakala, tek atacağız. Dön. Dön.
Bize match lazım, match match.
Kestim amına. Ölmüyor.
Ucundan döndü.
Doğukan gel aynı yere. Orada beklersen. Biliyordum ha sana saldıracaklarını. Gel aynı yere.
Ya kanka bir şey diyeceğim.
Sanki ben vurmam diye düşündüm de öldüm ya.
Bak o onu kaldırmayacak kanka. Çünkü tuttuğumuzu biliyorlar.
Söylüyorum, üç defa kestik adamı. Doğukan gel aynı yere. Oğlum bana bulaşmıyorlar vallahi. Ölmediğimi anladılar amına koyayım. Var mı Doğukan? Birli birli tor yedi Doğu.
Orada değilim Murat, bir dakika.
Lan birli tor yedi.
Geldik geldik.
Gel aynı yere.
Neredesin?
Geldim yanındayım.
Aynı
Kimse
Geliyorum Ahmet
yere.
karışmasın ya.
yaklaş bana.
Şu humanlar karışmasın. Yayın izliyorsa karışmasın.
Kanka e, ben çektim.
Bana beni doldu. Ahmet sana attı herhalde Ahmet.
Gözüm bile biraz da. D B attım Murat.
Doğukan
Yok yok.
Bunu atarsın.
aldım kürünü on kat. on kat aldım.
Aldım bir daha körünü.
Attım o kanı. Gözüm bile olsun. Tamam minörle beni.
Tamam.
Minörle. Full minöre.
M yirmi attım var yere. M yirmi attım.
Full minöre. Full minöre.
Aldım diğer körünü.
Full minöre. Minör minör minör. Minör. Minör bir onda attım.
Aldım kür. Bana attı, bana attı.
Sayıda attım. Durma.
Bana attı.
Murat attım kürünü durma.
Kür lazım.
Aldım körünü uza bırak.
Birliğe yaklaş şimdi. Birliğe yaklaş. At kürünü at kürünü at kürünü yaklaş. Bas cepeni vur birliğe.
Hazır.
Seri.
Vur. Vur ölecek, vur. Tonu atalım direkt vur.
Hadi.
Malis at.
Bırakma. Bırakma. Ölmedi mi?
Doğukan aldım sana kür. Aldım sana kür, isim ver.
Dön parti başkanı Epikön'e. Dön parti başkanı Epikön'e. Dön parti başkanı Epikön'e.
Döndüm. Angel Call.
Parti başkanı süper attım. Maris hazır.
Hazır.
Vur sonlara çabuk kür gelmedi.
Kanka skill yok. Vuruyorum. Geldi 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 geldi.
Ahmet neredesin sen ya? Ahmet neredesin kanka sen ya?
İsim ver.
Murat,
Yanındayım. Sen ne konuşuyorsun?
Yanımızda oğlum. Yanımızda.
Murat bana kür at. Murat bana kür at.
Aldım kür, aldım D B'ne. Durun. Malis'e de ikisine birden aldım.
Kür at attım onu.
on kat.
Devam et.
İkisine birden aldım. Durma. Aldım bir daha Tora.
Attım onu. Sıkıştım sıkıştım Murat. Murat.
Tora aldım kür. Tora aldım kür.
Arada.
Minor'un geliyor.
Arada sıkıştım. Arada sıkıştım.
Bekle Tora kür atayım da.
Aa, attım bak tor körünü attım.
Çok güzel tor kürüydü de.
Oğlum arada sıkıştım ya.
Bendeler. Bendeler on K. on K slide. Minor minor on K diyorum pardon.
Arada sıkıştım kardeşim.
Aldım körünü.
Minor lazım. Ahmet gel keseceğiz Ahmet gel. C P var mı?
Yok kanka bekle az bastır
Ahmet
Kanka beni kesemezler.
bastırdım.
bizde oynamıyor ki kanka ya.
Lan vurduk orada adama.
Ahmet yanımda yanımda. Sende baga, baga girmiş. Ahmet hazır mısın o ezik hasta tekrar?
Bana dönecekler Murat.
Scrap aldım kürünü, scrap'a dön
Ben de vereyim.
Bir hazır bir hazır.
vur.
Domur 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 domur.
Dön vur dön vur dön vur. Han Solo Han Solo bir tane Ahmet bir tane.
Ahmet durma attım onu. Kaç ön kapıya doğru şimdi durma. Ön kapıya doğru kaç. Murat gel ön kapıya doğru kaç. Saplayın.
Geliyorum. Bana D B mi attı?
Durma. Murat durma. Ahmet birliğe yaklaş.
Hazır.
Bekle. Biri torlu Ahmet vur.
Aldım sap körümü.
Ahmet biri torlu.
Aldım sana kür on kat Doğukan.
Helal Murat çok iyi kür. Devam. S P
Aldım körünü bir daha.
Durma.
attım. Gözün biri de hazır. Biri torlu vur.
Aldım kürünü Tora. Bire vur bire vur.
Çok güzel.
C P patladım ölecek, bire vur.
Vur vur torlu çekecek. Vur.
Birliğe vur.
Attım onu ama. Bir sene attım Murat durma. Murat durma. Üstüme gel varıyor F iki öne. Varıyor F iki öne.
Hazır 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 F ikideyiz.
Varıyor F iki öne. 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 F iki F iki F iki. Press F iki öne.
Priest'e Tor D B Tor D B.
Press F iki öne. Press F iki öne. En sağdaki biraz koş vur.
C P bitiyor C P bitiyor.
Biraz koş vur. En sağda koş vur. Koş vur tek yedi.
Gel gel Hans ölecek Hans sekiz.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Attım onu Ahmet durma. Ahmet kür at.
Ölmedi.
yetmiş beşteyim kürlüyüm.
Ahmet'i aldım kür. Ahmet'i aldım kür. Durma. on K lazım bana.
Devam et. Ahmet arkana durma. Murat durma sen de sapla ettim arkana. Durma. Kaçmaya devam et kapıya doğru. Kaç.
İsim Doğukan aldım D B kürünü.
Kaç kaç. En sağdan gelen asas. Birli koş vur.
Hazır. Hazır.
En öndeki asas torlu. Yaklaş tor. Vur. İçine kapat.
sekiz topside.
Yani Murat durma. Murat durma. Ahmet durma.
Ahmet aldım kürünü. Ahmet D B'ye durma.
Ahmet'i kür attım Murat durma. Murat sen de durma. Attım onu. Bilası da vur seni tek yedi. Devam et.
Dönemeyiz ki. Saplıyız.
Benden Allah kür at. Kür at.
Sana kür yetişemez.
Murat kür at bana. Ahmet minör at.
At.
Aldım ben aldım.
Ahmet minör at. Devam et ben de.
Aldım Tora kürünü.
Full minör. Full minör. Full minör. Full minör. Full minör. Minör.
Uza bir tur uza tur uza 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 uza.
M yirmi attım. M yirmi attım.
Yaklaş şimdi birliğe. Birliğe yaklaş vur. Birliğe yaklaş vur seri. Seri. Tor attım.
Ölmüyor, keseceğiz onu. Ölme, keseceğiz onu.
Öldü öldü.
Attım on kama. Attım on kama. Minörle beni.
Ölmedi.
Nasıl kesemiyorsunuz abi siz billahi ya.
Uy cana bak.
Abi sakin. Doğukan on kat aldım kürünü.
Gözüm bile. Murat kür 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 kür.
Minor atacağım.
Kür kür birliğe dön süper.
Aldım kürünü, minor atacağım. Durma.
Birliğe dön süper.
Lan saplıyız.
Tek yedi.
Nasıl dönek? on kat kendine.
Saplı.
Durma Ahmet.
Bak.
Ahmet rezilim kaç. Devam et. Murat durma attım onu.
on K.
Durma lan.
Lan yetmiş beş attım.
Sen de rezilim kaç. Sen de rezilim kaç. Yaklaş şimdi en arkadaki D B'sine yaklaşsana.
İsim lazım.
Korus benim. Kürüm attım Murat.
Hazır. Hazır. Aldım minörü.
Murat. Murat.
Minördeyim.
Öldüm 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 öldüm.
Ölmezsin, minördeyiz.
Ölmezsin.
Arada sıkıştım, arada sıkıştım, arada sıkıştım. Kür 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 kür.
Aldık bir daha kürünü.
Kür. Arada sıkıştım kanka.
Ahmet aldım kürünü. Ahmet durma durma durma.
Gözüm bir Ahmet'e kür at.
İsim ver Doğukan.
Yaklaş birliğe. İlk C P'ne bas. Ya da parti başkanı hazır. C P'ne bas.
Hazır.
Vur. Torlu. Seri. Aynı anda.
Doğukan sadece Tora ben nasıl keseceğim bunu?
Kestim
Ölüyor,
Geldim geldim.
vur.
ölüyor, öldü öldü. Şimdi şimdi Z'den topla, Z'den topla.
Öldü. Tamam tamam vur. Birliği kes. Birliği kes. Birliği süperli. Birliği süperli. Bırakma lan.
Geldim lan, reziyor, reziyor, reziyor.
Lan birliği
Bir daha, bir daha Doğukan S C'si yok arkadaki Angel'ın. Bir daha, bir daha.
Birliği bırakma. Birliği ölecek.
Angel, Angel, Angel.
Gel benimdeki asas. Birliği asas hazır.
Hazır.
Vur.
Kül lazım hay amına koyayım. Saplı vur, saplı vur. Ölecek, öldü.
Bırakma. Ben de Murat D B'li. Tek kişi var.
Aldım kürünü, aldım isim ver. Aldım kürünü minörde.
Gel üstüne gel üstüne gel üstüne.
Rezledi bir daha.
Birliği var. Hazır.
Rezledi gel.
Bekle. Kaçıyorum tur. Körüm. Tamam. Birliği torlu vur.
Vur ona Ahmet, vur ona.
Birliği torlu vur.
Öldü. Geldik birliğe.
Birliği des. Lan Münir Münir.
Ahmet minördeyim, minördeyim.
Münir.
Rock, rock, rock.
Münir at. Birliği bırakma. Birliği Malis. Birliği Malis. Birliği Malis.
Birliği.
Birliği Malis. Vur ölecek. Tek yedi. Hızlı vur. Malis şu an.
Ahmet destek.
Hadi.
Vuruyorum vuruyorum.
Attım onu. Devam et.
Rock aynen.
Hadi.
Devam, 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 devam.
Bir anda biraz hazır.
Hazır. Han Solo.
Vur. Ben de Münir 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 at lan.
At. Minördeyim.
Attım onu. Koş şimdi en soldaki preste. Orta pat başkanı hazır.
At.
Süper.
Dur kanka ben bir tur S C yeniliyorum.
Malis'te. Murat kaç.
on K lazım.
Murat kaç.
İsim ver.
Kaç. Kaç. Kaç.
Asas ismi ver bana. Asas ismi ver.
Murat kaç. Murat kaç.
on K.
Durma.
on K.
Durma.
on K.
Durma. Durma.
Lan nasıl durmayayım?
Oğlum durmasana.
Aldım kürünü.
Kitlendim. Geri zekalı. Kitlendim.
Lan durma diyorum sana. Ben de ver. Kür at.
Durma. Kür yok bende. Kür çekiyorum.
Benim öldüm herhalde.
Aldım ben kürünü.
Aldım bir daha kürünü.
Devam et.
Durma.
Sırada attım bir tur.
Minördeyim.
Bizim bir asas olsun. Rokta hazır.
Hazır.
Tor. Vur seri. Yaklaşma tek vur.
Tek yedi o.
Bırakma.
Öldü öldü öldü. Ahmet devam et.
Attım kürünü. Bana bir at.
Ahmet devam et.
Bana bir at. Murat ben
Öldü öldü.
Kestim kestim.
Murat bana.
İsim ver, isim ver.
Yani en sağ ee, içindeki birle. Birle. Hazır.
Hazır.
Bas cebine vur.
Vur. Angel koy. Asas kalktı. Dön Rock, Rock'a vurma. Rock'a dön vur. Ahmet beni dinle. Rock arkada.
Ben de Abi beni tutsana.
Kanka S C'li şey aldım.
Münir atsana bana. Münir at.
Minördeyim, minördeyim, minördeyim.
Münir at. Kaçtım Münir at. Murat Münir.
Aldım kürünü, aldım kürünü Ahmet minör at.
Kür kür kür. Attım onu. Gözün birli olsun tamam mı?
Bir de attım kürünü.
Bekle. Bir tur daha sarı.
Ahmet aldım kürünü. Ahmet on kat.
Hazır durma. Ahmet durma. Ahmet attım onu. Ahmet durma işte. Kaçman lazım.
Kanka durmuyorum.
Kaç.
Kaçtım bak.
Ya içindesin kanka adamların. Subside'ın durma Ahmet. Sırayla. Sırayla.
Doğukan aldım kürünü.
Murat bana kür at. Subside'ın Ahmet durma. Ahmet durma. Ahmet durma.
Ahmet'e aldım kürünü. Ahmet'e aldım kürünü.
Gözün bir asasda. Yaklaş şimdi Ahmet dön vur torlu.
Ahmet durma.
Seri. Murat sen de vur. Devam et.
Döneceğim de saplıyım kanka.
Torlu. Devam et. Kürüm attım bana Münir at. Kürüm attım Münir at. Devam et kanka. Bir on kaç çevirmem lazım.
Durma. Aldım tekrar kürünü.
Münir at bana gözün bir asasda. Bir tur sırayla attım durmuyorum ben. Kaç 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 kaç.
Aldım kürünü Doğukan Tora.
Biraz yaklaş vur bile yaklaş vur. At kürünü at sonra Münir at bana.
Kanka saplıyız. At.
Kendine kür at sonra Münir at bana.
Taplıyız kanka.
Kendine kür at bana Münir at.
Birliğe dön vur.
Birliğe dön vur şimdi seri.
Aldım kürünü. Ben de bileyim. yetmiş beş kür.
Durma. Durma. Kürünü attım. Devam et kanka. Murat bu tarafa gel subside'ım.
İsim var mı?
Yaklaşsana en arkadaki pres. En arkada bir pres. Hazır.
Hazır.
Ölümüne koş. Ölümüne koş. Ölümüne koş.
Ahmet koş.
Bekle attım. Hazır.
Çok iyi. Vur vur vur. Ölecek vur. Doğukan bir anda Angel kolda çevirebilir misin? Ya da üstündeki asaslara.
Münir atsana öleceğim yoksa. Münir at. Var mı skill? Var mı skill birliği?
Var. Var.
Hazır.
Full skills.
Birli torlu vur. Birli torlu vur.
Gel vur. Gel vur.
Ananı sikim sabuna.
Vur.
Ahmet gel.
Ahmet hadi vur şu adama ya. Kaç ya da ya.
Asas ismi. Doğukan asas ismi.
S C bitti dur.
Doğukan.
Bekle S C,
Asas ismi.
Ahmet yemin
S C bitiyor.
Doğukan C P bitiyor.
ediyorum yatalak gibisin
C P bitiyor.
S C bas.
kanka ya. Allah çarpsın var ya.
C P bitiyor Doğukan.
Rezilim seni. Subside'ım Ahmet durma.
S C bitiyor. S C dur.
Tamam kaç kankacığım.
Tamam niye adamlar mısın?
S C basın beş saniye yani.
Slide attım Doğukan, geldim üstüne.
Bastım ben.
Gel yaklaş Fatih Başkanı en arkada hazır.
Hazır. Hazır.
Yaklaş vur. Murat attım tur.
Bendeler ona göre kür sabattılar.
Murat bırak şunu bana doğru gel. Murat şunu bana doğru gel.
Sana geliyorum. Ölüm. Ahmet aldım kürünü Ahmet.
Ahmet durma. Ahmet durma. Ahmet durma.
Ben aldım aldım. Bir şey yok.
Murat durma.
İsim verdi o.
Attım ben sana kür.
Oyna şimdi.
Koş şimdi buraya rüzgar açacağım hazır.
Hazır. Malis'e bekliyoruz.
Vur.
Gel Ahmet.
Hadi adam kalkan takmıyor.
Sesi.
Ahmet üstüne vurmuyor. Geri çık kanka. Geri çık. Geri çık.
Çık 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 çık.
Geri çık kanka. Çık geri çık geri.
İsim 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 isim.
Yürü üstüne şimdi bir asas.
Hazır.
Geri geri bir asas süper.
Sap alayım, sap körünü al.
Hazır. Billahi asas dolu mu? on K.
Evet dolu kanka.
on K.
Dolu kanka ama vurmuyorsunuz kanka. İsime dönen yok.
Nasıl vurmuyorum?
Geri gel.
Adam öldü amına koyayım.
Tek vuruyorsun kanka. Ahmet vurmuyor ki isme.
Ahmet, Ahmet kaç?
Biri kollu. Geri gel Ahmet.
Doğukan scrap.
Ahmet durma.
Scrap tor yedi.
Ahmet durma.
İsim var mı? C P var. Keseceğim. Kesin keseceğim.
Bekle geri kaç. Müşteri geldi kanka, geri kaç. Geri gel, çık geri çık geri çık.
Yürü yürü yürü, durma bekle.
Ahmet beni dinle şimdi. Scrap'ı gördün mü?
Aldım körünü.
Ahmet en önde. Scrap. Pat. La gel. Kör ettim. Ahmet beni dinle, ölecek. Gel gel gel. Ahmet scrap gel. Yakala yakala yakala. Bir tane vur.
Geldim geldim geldim.
Öldü. Ahmet ölsün. Ahmet minör attı Okan'a. Tom mu attı? Ahmet bir daha scrap. Kür. Kür Ahmet. Öldürme.
Aldım körünü, ölmezsin.
Hazır mısın scrap? Aradan geliyor soldan.
Hazır.
Dön. Dön dön. Eskrim vurdum. Spike vur düşüreceğiz. Gel. Ahmet sana döndüler. Aldım kürünü. Durma. Durma.
Yok kanka zor.
Öldüm mü amına koyayım? Neyse tamam.
<coughs> Warrior'un iki seferdir şeyi geldi bana, biliyor musun? Kremi tuttu bana buna. Sağ pot U X alayım da ben.
Yallah bakkala. Hoppala. Görüş. Lan lan vuramadım. Aa, bir geri dön. Lan vuramadım yetmiş beşi ya. Bir şekil yapalım dedik olmadı. Adamlar nasıl seviliyor kestiler amına koyayım. Bunlar Muro'ya niye vurmuyor? Kanka vurmuyor değil. Ben slide'la oynadığım için slide'la oynadığım için yakalayamıyorlar. İki tane vuruyor adam. Çar uçuyor. İki tane vuruyor, çar uçuyor. Yani bu ekranda belli olmuyor. Habire uçtuğu için
Kamil de görmüyor, dibindeyim, vurmuyor vurmuyor <laughs> deyip duruyor amına koydum. Biri şunu öğretsin saplı döndürülmeyeceğini. Ben Durat çekiyorum.
sap gelince timing yiyoruz orada. Var yolla geldi mi? Enes gelmiş. Enes geliyorum Maradona. Vix Polo, Aybet, Gigi. V S mi atacağız gençler? Ne yapıyorsunuz?
Geldim Murat, neredesin?
Ön kapıdayım. Gelsene şu mage'i keselim. Neye var? Neredesin sen?
Geldim geldim kanka, arkandayım.
Kanka M C'nin buff'ı yok. Bıçağını koysana skill bar'a. Bıçağını koy. Hazır mısın?
Kimin yok?
Buff'ı yok şu mage'in parti başkanı. Bıçağını skill bar'a koy. Atlayacak. Hazır. Patla atlayacak. Şey atıyoruz. Gel. Patla. Bıçak atacağız. Gel patla.
Geldim geldim.
Hazır. Atlayacak. Atladı vur. At. At bıçağı.
Tersi atladı.
Aman ake.
Oo, öldü.
<laughs> Rezleyecek bir daha. Bekle. Bekle. Rezle. Vur. S C'si yok. Gene ölecek. Vur. Hadi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Ah siktir. Devam et Ahmet. Devam et. Şu soldaki press bir bizden değilmiş. Devam et. Spike geliyor. Devam et. Öldü. Tekrar tekrar tekrar. Warrior ezik skill vur. Warrior ezik skill. Ezik skill. Ezik skill. O rezlerken warrior keseceğiz. Sen warrior spike vur. Des attığı yerde keseyim ben. Ton attılar amına koyayım. Neye gel? Hay amına ki.